Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat ile Şanlıurfa'mızda bir ilke daha imza atıyoruz. Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğümüz bünyesindeki Metal İş Atölyesi ile parklara kazandırdığımız kamelyalar artık belediyemiz bünyesinde yapılıyor. Burada ustalar tarafından birçok aşamadan geçirilen kamelyaları satın almıyor, üretiyoruz. Yemyeşil bir Haliliye için parklarımıza monte edilen kamelyaları siz değerli vatandaşlarımızın hizmetine sunuyor, şehrimize kazandırıyoruz. Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat'ın önem verdiği projelerden biri olan bu atölyeler ile hem hizmette hızlı işleyişi hem de tasarrufu sağlıyoruz.
Mehmet Canpolat her konuda başarılı. Kendi bünyesinde kendi kamelyasını yapıyor. Eskide biz bunları hep dışarıdan alıyorduk. bire iki üç fiyatı alıyorduk. Şimdi kendimiz üretiyoruz. Haliliye Belediyesi üretiyor. Ben buradan Haliliye Belediye Başkanımıza teşekkür ederim.
Haliliye Belediye Başkanımıza, sizlere, emeği geçen tüm insanlara teşekkür ediyoruz.